Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Sizi jig avlarınızla asla yarı yolda bırakmayacak bir düğüm göstereceğim bugün sizlere. Arkadaşlar bakın, bu benim liderim. Bu da benim çiftli asistim. Şurada sonsuz halka var. Yani solid halka dediğimiz ve burada da split halka var. Jig yeme bağlantıyı yaptığımız yer. Şimdi bu benim ana bedenden gelen liderim ve ben bunu sonsuz halkaya bağlayacağım. Bildiğiniz klasik düğümlerin dışında bir düğümle bağlayacağım. Bu düğümün özelliği ne arkadaşlar? Bu düğümü attığınız zaman böyle çekerek, yani hani böyle çekerek sıkıştırıyorsunuz ya, şöyle bir form bozukluğu oluyor misinada. İşte bu düğümde o olmuyor ve çok daha sağlam oluyor. Profesyonel jig yapanların tercihidir bu düğüm. Şimdi bunu size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, liderimizi şöyle iki kat yapıyoruz. Şöyle. Liderimizi sonsuz halka, yani solid halka dediğimiz halkadan geçiriyoruz. Şöyle bakın. Ve tekrar halkanın içinden kancaları geçiriyoruz şöyle. Ve şurada bir halka oluşturuyoruz bakınız. Şu şekilde, evet, tam solidin üstünde. Bunu iyice sıkıyoruz. Bak şöyle sonsuz halkaya bir tane misinadan, liderimden halka yaptım. Şimdi kısa tarafı alıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlamak suretiyle. Ana bedenin üzerinde bir ters bir düz yaklaşık 8-9 tane düğüm atıyoruz ve bu düğümleri dişlerimizle sıkıyoruz. Bak tekrar gösteriyorum. Şuradan geçirip çeviriyorum. Evet. İlk düğümü attım şöyle. Daha sonra tekrar devam ediyorum. Bakın hiç deforme yok liderimde. Bu sefer alttan yukarıya doğru ters bir şekilde devam ediyorum şöyle. Bu düğüme zincir düğüm deniliyor arkadaşlar. Chain knot. Ve jig avlarında hakikaten üst düzey bir performans sunuyor. Arkadaşlar yaklaşık 8-9 düğümden sonra bakın şurada şöyle çok tatlı ve güven veren bir görüntü oluşuyor. Şimdi bunun kapamasını yapacağız. Nasıl yapacağız? Yine üst tarafa koyacağız. Şuradan bakın. 1, 2, 3 tane yeter arkadaşlar. Şimdi bunu dikkatlice çekip şuraya sıkıştırıyorsunuz. Çok dikkatli çekeceksiniz. Form bozukluğu oluşmasın misinada. Evet, şöyle yavaş yavaş Çekiyorsunuz. Tamam, daha sonra dişinizle tatlı sert sıkıştırın. Evet. Kilit düğümümüzü de attıktan sonra görüntü bu şekilde. Misina fazlalığını kesiyorsunuz ve jigi takıyorsunuz. Hadi yapalım. Tamam, bakın şöyle düğümün bitmiş hali, chain knot ve inanılmaz derecede yüksek performans alacaksınız bu düğümden. Bunu da kafanıza yazın. Şimdi split halkamızdan jige bağlantı yapacağız ya. Jigimizi takıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu anda jig avına hazırız. Bakın sonsuz halkadan liderimi bağladım. Bütün yük orada ve jig de split halkada rahat bir şekilde oynayacak. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşürüz. Rast gelsin, iyi şanslar arkadaşlar.